Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen kovalar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 29 Ekim 5 Kasım tarihleri arasındaki kova burçları için enerjiler ne durumda olacakmış okumaya, analiz etmeye çalışacağız. İş, aşk, kariyer, sağlık, aklınızdaki soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir açılım olmasını diliyorum. Sevgili kovalar. Evet. Şöyle açıyı düzelteyim. Evet. Daha iyi oldu şimdi. Bakalım bakalım sizler de benimle lütfen niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere temiz bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Aklınızdaki soruları düşünün ve hazırsak başlıyoruz. Evet. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Canlarım benim. Yıprandınız, yoruldunuz, sıkıldınız. Ama bu hafta ümitliyiz. Güzel olacak kovalar için. Diyelim bakalım ne olacakmış. Güzel konuşalım ki güzel olsun. Değil mi? Evet. Şöyle. Umarım hayat mucizeleriyle akıyordur kalplerinize. Güzel kalplerinizin güzel dilekleri teker teker tezahür ettiği, gerçekleştiği, hissettiğiniz, mutlu olduğunuz bir hafta diliyorum. Sevgili kovalar. Bakalım bakalım neler olacakmış sevgili kovalar için, neler bekliyormuş. Dediğim gibi herhangi bir konu değil bu, genel olarak düşünebilirsiniz. Aklınızda ne soru varsa mutlaka onun buradan duyacağınız bir sembol, bir sayı, bir cümle mutlaka aklınızdaki soruların cevabı olacaktır. Mutlaka o soruyla ilgili size bir ışık tutacaktır sevgili kovalar. O nedenle açılımı baştan sona izlemeni naçizane öneririm. Bir de şuradan çekelim, sonra başlayalım. Evet. Ne dedik? 29 Ekim 5 Kasım. Kovaları neler bekliyormuş? Neler olacakmış? Hemen açıyoruz hazırsak. İşte dediğim gibi sıkıldılar, yoruldular, üzüldüler, özlediler, yoksunluk çektiler. Kovalar beklediler. <laughs> Neler oldu neler. Kovalar gerçekten de sıkıntılı bir süreçten geçti. Özellikle geçen işte videoyu çekmediğim hafta. Onun da etkileri hala devam ediyor ama bakalım neler olacakmış. Kovalar için de güzel şeyler söylemek istiyoruz. Of of. Ne oldu sana böyle kova?
Kovanın gündeminde aşk ilişkiler konusu var arkadaşlar. Şimdi 28 Ekim Boğa burcunda gerçekleşmiş olan ay tutulmasıyla duygularımızın, hislerimizin ayyuka çıktığı, bizi biraz daha böyle gergin enerjilere sürüklediği bir durum söz konusu. Bu enerjileri de yönetmek için biz ne yapıyoruz? İşte tarot okumaları, enerji okumaları yapıyoruz ki biraz daha yol, yani bulamadığımız yolumuzu, yönümüzü bulamadığımız zaman rehberlik alabilmek için. Bize diyor ki sen çok yıprandın, çok yoruldun ama bu haftada bu sıkıntılarına odaklandığın, belki de bir yuva ihtiyacı olabilir. Yani yuvaya geri artık bu olan olaylar seni o kadar yormuş ki umutsuz hissediyormuşsun. Bu hafta umutsuz hissediyorsun. Belki sakladığın, gizlediğin bir durumun ortaya çıkmasıyla ve şüphe uyandırdığın karşıdaki partner, bu bir aşk ilişki değil ama genel olarak aşk ilişki olarak çıktı kovalara. Seni üzen, yoran konu neyse özgüvene gelmek istiyorsun. Bunu ben aklımla çözeceğim, nefsimi yenerek çözeceğim, akıl ile galip geleceğim diyorsun ama bir taraftan da bunu gizli gizli yapmak istiyorsun. Çünkü bugüne kadar açık açık yaptın, dürüst davrandın ancak bu sana ne getirdi? Özlem, hasret ve yoksunluk getirdi. Aşk anlamında çok canının sıkıldığını, çok yorulduğunu ve belirsizliklerin devam ettiğini, bu nedenle de ince ince düşünüp bu işin içinden nasıl çıkabileceğini düşündüğünü görüyoruz. Ancak bu belirsizlik hala devam etmesi senin sevgili kova, yükselen kova canının sıkıldığını gösteriyor. Bir taraftan eğer dediğim gibi bu ilişkinden, partnerden ayrılmışsan geri dönme kararı alabilirsin. Yalnız etraftaki dedikodular, aman ya sen adım atma, boş ver sen yapma diyor olabilir. Seni alıkoyuyor olabilir. Ancak güven tazelemek için de veya senin aklındaki kişi kimse seninle alakalı bu ilişkinizi düşündüğü zaman eğrisiyle, doğrusuyla, siyahıyla, beyazıyla, sağlamlığıyla, yalanlarıyla, arzularıyla her konuda bütün çerçeve içinde düşündüğü zaman sana tekrar geri dönmek isteyebilir. Yalnız etraftaki dedikoducular, tabii insanların diyoruz ya ağzı torba değil ki büzesin diye, bakın. Dedikodular, endişeler, fareler kartı hem etraftaki dedikoduları hem de endişelerini anlatıyor senin. Diyorsun ki ya kavuşamazsak ya ne olacak? Keder, elem seninle beraber ve için için ağladığını görüyoruz sevgili kovalar. Belki karşına güven duyduğun bir insan tarafından ihanete uğramış olabilirsin. Bu konuyla alakalı oldukça enerjin düşmüş, mutsuz hissetmişsin kendine. Yalnız özgüvene geleceksin, merak etme bu hafta. Uzun süre bekledikten sonra karşı taraftan bir adım gelsin. İşte gelse zaten affedeceksin. Gelse zaten sıkıntılar bitecek. Bitmese bile en azından bunu iletişim zemininde konuyu yatırdığın zaman çözeceğine inanıyorsun. Ancak Bekliyor olman biraz daha seni şu pozisyondan çıkartacak hafta sonuna doğru ve daha özgüvenli, daha dik, madem öyle işte böyle deyip sen de karşı bir hamlede bulunabilirsin. Belirsizliklerin devam ettiğini, özellikle bu belirsizliklerin senin hayatında baskıya, ruhunda, duygularında baskılandığını görüyoruz. Hareket edemez halde görünüyorsun sevgili Kova. Bununla alakalı zaten bu ilişkinin seni daralttığını ve sana zor geldiğini, yorduğunu da düşünüyorsun. Artık bu işte sevgilinle olabilir, patronun olabilir, bu ilişki anne baba olabilir veya çocuğunla sınanıyor olabilirsin sevgili Kova. Bu seni oldukça yalnız ve terk edilmiş gibi hissettiriyor veya girdiğiniz bu tartışmada sen kazandıysan veya karşı tarafta kazandıysa da kazandığını düşünen taraf özellikle vicdan azabı çektiğini ve bu konuda yalnızlaştığını hissediyormuş. Sürekli kontrol, duyguların sürekli kontrol altında tutulmasını söyledi. Şimdi bu kadar çok sıkıntıdan sonra artık da tam bir tagral olarak belki sen de yeter be diye demek isteyecek olabilirsin sevgili Kova. Ancak diyorsun ki bir taraftan da kendini baskılayıp kontrol altında tutuyormuşsun işlerin daha da kötüye gitmemesi için. Bu durumda genel olarak beklediğin ihanete uğradığın konuyla alakalı beklediğini, bir şekilde bir adaletin yerine gelmesini, özellikle bu tutulmalardan sonra mutlaka haklı olduğunu, sana haksızlık yapıldığını düşünüyorsun. Ben emek verdim, emeklerimin karşılığında bekliyorum. Sabırla beklerim diyorsun. Adım atmamayı düşünüyorsun. Düşün de yani bu hafta adım atmamanda fayda var. Çünkü duyguların o kadar yükseliyor ki. Bu tabii Boğa burcunda gerçekleşen ay tutulmasının da etkisi var. Bakın ay kartı da çıktı. Ne dedi? Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar, karamsarlık, korku seni ele geçirmiş dedi. Korku ve ele geçirilmişlik duygusundan dolayı etrafa karşı dik, daha güçlü gözükmek için tagral, yani biraz daha narsist enerjilere geçebilirsin. Ancak geçerken de yine de ne dedik, kırıp dökmeden, yani bu hassas durumda sevgili Kova hassasiyetini korumalısın ve kırıp dökmeden ne konuşacaksan, ayrılma kararı da alacaksan ayrılabilirsin. Birleşme kararı alacaksan da birleşebilirsin ama bunu tatlı dille, bütün gemileri yakmadan böyle bir konuşma geçirebilirsin dedi. Yani bu hafta kovaları ilişkiler konusunda bir sınav bekliyormuş arkadaşlar. Peki ne olurmuş diye bir kart çekelim bakalım. 3 tane çekelim. Evet, kovaların gündeminde aşk ilişki konuları varmış. Yanlış anlaşılmalar, kıskançlık, sırların ortaya çıkması, karşı tarafın belki senden sakladığı sır veya senin sakladığın sırların ortaya çıkmasıyla endişeler, korkular ve dedikoduların olduğunu söyledi. Ancak merak etme, Şöyle bakalım. Evet. Bu konunun evlilik evinizde gerçekleştiğini, yani evlilik konularıyla ilgili kendini artık yorgun hissettiğini ancak cesaretle ayağa kalkacağını, hafta sonuna doğru ilişki aşk konusunun güzellikle sonuçlanacağını söyledi kartlar. Evet. Ya neden bu kadar böyle sıkıntılı çıktı? Kovaları anlamadım. Yani genel olarak genel bir açılımdı ama kovaların gündeminde birinci sırasında aşk ilişki konularının ve ailevi ilişkiler konusunda, yani ne kim olursa olsun anne baba ilişkisi, aile partner ilişkisi olsun, bir hayli gündeminizi dolduracağını gördük. Ancak merak etmeyin, sonunda ne kadar bu konu sizi ne kadar yorsa da güzelliklerin geleceğini, cesaretle ayağa kalkacağını söyledi. Şu anda çok güçlü olmasan da güçlü pozları veriyor musun dışarıya karşı ama gerçekten gücünü toplayıp konuyu çözeceğini söyledi kartlar. Evet, sevgili kovalar ve yükselen kovalar, okuma bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.